Hela veya güş ele veya güş ele veya güş ele vela hela hey dırırım tıs tıs dırırım tıs tıs dırırım rım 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 derereren derereren. Çemberde uzunluk arkadaşlar iki noktadan şu şekilde değiyorsa bunlar birbirine eşit olur. Nedeni zaten yarıçaplar eşit değil mi? Eşit. Yarıçaplar eşitse kolların dikmelerden bu da eşit olmak zorunda kaldı. Burası da açıortay olmak zorunda kaldı. Bu noktanın çembere en kısa uzaklığı şurası mıdır, şurası mıdır, şurası mıdır? Çember üzerinde olduğu için en kısa mesafe şudur. En uzak mesafe çembere budur bu noktanın. Çünkü merkez olarak almayacağız. Çember budur. Tamam mı? Çember üzerindeki noktalar odur. Çember kızların belinde çevirdiği hula hoop'tur. Tabii kız içinden çıktıktan sonra. Şuradan çektiğimde ne oluyordu? Yarıçap, yarıçap, yarıçap. TT dikindi ve yarıçapla eşit olduğunca burası 30 oldu. 60'ın gördüğü 130'un gördüğü kaç geldi? 4 geldi. 90'ın gördüğü kaç geldi? 8. Yarıçap, yarıçap 4. Yarıçap 4. 8 ise eğer şuraya kaç geldi? 4. A noktasının çembere en kısa mesafesi 4. En uzak mesafesi de 12'dir arkadaşlar. Devam. Yine şuraya ve şuraya şöyle çektiğimde hop şöyle çektiğimizde yine yarıçap 2 kök 3, yarıçap 2 kök 3 olacaktır. Şurası 60 60 değil mi? Harika. 60'ın gördüğü 2 kök 3, 30'un gördüğü nedir? Kök 3 katı olunca 30'un gördüğü 2 oldu. 90 gördüğü kaç geldi? 4 geldi. Hocam bana büyüğünün yarıçapını sormuş. Büyük dairenin yarıçapını sormuş. Şurayı nasıl bulacağım yarıçapa geçmek için? Kaçırıyor musun? Bu da yarıçap değil mi? Bak yarıçap, yarıçap, yarıçap ya 4 artı kök 3 cevaptır. Bitti. Bak çektim çat çat şuradan. 60 gördüğü yarıçaptan 2 kök 3 ise 30'un gördüğü 2, 90'ın gördüğü 4. 4 artı kök 3 yarıçaptır, bitti. Biz ne öğrendik? İki taraftan değiyorsa hani çekince açıortay oluyor. Şu kollar eşit. Yani çizmeden de artık değiyor, değiyor eşit. Değiyor, değiyor eşit. Değiyor, değiyor eşit. Değiyor, değiyor eşit. Hocam değiyor neden eşit? Hemen anlatayım. Çünkü TT dikindiğimiz zaman yarıçap eşit olunca burası açıortay oldu ve bu da buraya eşit oldu. Açıortay kolları en dikmeler birbirine eşitler özelliği hatırlayın. Peki hocam bir şey soracağım size. 5 artı 5 10, 3 artı 7 10. Bak 5 artı 5 10, 3 artı 7 10. Tesadüf olabilir mi? Bu tesadüf değil arkadaşlar. Bu her zaman oluyor. Neden oluyor? Çünkü bu A şuraya geliyor. Bu B şuraya geliyor. Bu C buraya geliyor. D buraya geliyor. Şimdi izleyin. Şunda şunun toplamı demek A, B, C, D demek. Bunu bunun toplamı demek A, B, C, D demek. O yüzden teğetler dörtgeninde bakın. Teğet, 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 teğet. Hep bu noktalarda teğet diyor sorular diyecek.
Teğetler dörtgeninde karşılıklı kenarlar toplamı birbirine eşittir. Paralel kenarda şurada bir çember vermiş. Taralı bölgenin çevresini soruyor. Çevresi nedir? Şimdi nasıl yapacağım? 8 ise paralel kenarda burada 8 midir? Evet, şuraya kaç geldi? 3 geldi. Çok iyi gidiyoruz. Şuraya M dersem teğet dörtgen burası da M midir? M'dir. Peki şuraya da N diyeyim. Bana şu teğetler dörtgeninden M artı N 5 artı 8 eşit midir? M artı N 5 artı 8'e. M artı N kaç geldi? 13 geldi. Bak M artı N 5 artı 8'e M artı 13 geldi. Bunun çevresi M artı N artı 3 değil mi? M artı N zaten 13'tü. O zaman çevre 16'dır, bitti. Bak tekrarlayalım. Şimdi paralel kenar olduğu için 8 ise burada 8'dir, 3 kaldı. 5 vardı zaten. M ise M, buraya da N dedim. Teğetler dörtgenin özellik neydi? Karşılıklı kenar toplamı eşitti. 8 artı 5 M artı N. Kenarda dursun. M artı N 13 geldi. Bunun çevresi ise M artı N artı 3 olduğu için 13 yazınca cevap 16 idi. Güzel bir soruydu. Devam. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar şura nedir diye sormuş. Değiyor değiyor. Buraya x geldi. Buraya ne geldi? 5'ten x çıkarsa 5 eksi x. Burada ne oldu? 5 eksi x. Değiyor. 8'den x çıkarsa 8 eksi x. Değiyor değiyor. Değiyor. 8x toplayalım. 13 eksi 2x'imiz 7'den 2x'imiz 6'dan x kaç geldi arkadaşlar? 3 geldi. Bu kadar. Şimdi tekrarlayalım. Anladık. X, x, 8 eksi x, eksi x. İşte 5 eksi 5 eksi x, 13 eksi 2x, 7 eşit x 3'tür. Bitti. İki çemberin ortak dış teğet uzunluğu 6 ise bu taraftaki ortak dış teğet uzunluğu da 6 olmak zorundadır. Deyip geçmeyeceğim. İspatlayacağım. Çünkü burayı uzattığın zaman göreceksin ki bu küçülüyorsa eğer, hani böyle gidiyorsa zaten şu çembere göre değiyor değiyor. Hani bununla bu değiyor değiyor. Büyük çembere göre de değiyor değiyor olması için buranın 6 olması lazım. Bakın eşit olması lazım. Buradan söyleyebiliriz. Peki hocam bunlar kesişmezse, bunlar birbiriyle eşit çemberlerse, yani paralel olurlarsa olacak. O daha kolay. Direkt şöyle yaptığın zaman o zaman direkt bu da buraya direkt geliyor. Çünkü burası dikdörtgen oluşuyor. Ve çat diye buraya iniyor. O yüzden orada sıkıntı yok eşit olursa. Şuraya M dersem değdiği için burada M. Buraya N dersem değiyor. Bak şunları değiyor değiyor. Buna dikkat edin bakın. Aşağıda da ABC kullanalım. A diyelim. Hop değiyor değiyor A. Şuraya B diyelim. C dersek değiyor değiyor. Burası da C. Nedir bunun çevresi? M artı N artı A artı B artı C. M artı N zaten 6. ABC zaten 6. Cevap 12. Yani bunun iki katı bunun çevresi oldu. Tekrarlayalım. İki çemberdeki şu ortak dış teğetler birbirine eşittir. Neden? Uzatsaydım eğer bunlar eşit. Büyüğü de eşit olacağı için 6 6 geldi diyebiliriz. Değiyorsa M M, Burada da değiyorsa NN. Değiyorsa AA, değiyorsa CC buraya B dedim. Şununla şunun toplamı direkt 6. Bu üçünün toplamı da burayı verince cevap 12 idi. Güzel sorulardı ya. Gerçekten çok güzel. İzleyin devam. Şimdi 8 ise şurada nedir arkadaşlar? 8'dir. Değiyor değiyor. Peki şuraya A dersen burada A değil mi? Şuradan dolayı bak bu büyüğüne değiyor. Bu da şuradan değiyor. Bu da değiyor. Onu niye saymıyoruz? O da değiyor. 8 eksi A. Bu da değiyor değiyor. B, B diyelim oraya da. 8 ise buraya ne geldi? 8 eksi B. Hadi bunu toplayalım. B'ler gider, A'lar gider. 8, 8 ne olacaktır? 16 olacaktır. Bak. Ve burada da hep şunun iki katı oluyor bunun çevresi. Neden? Çünkü bununla bu eşit. Bu buraya geldi, buraya geldi. 8 eksi 1 tık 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 birbirini götürdü. Kolaydı. Hatta yazalım onun taralı çevreyi. 8 eksi A artı A, 8 eksi B artı B, çat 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 16 geldi. B ise B değiyor. Bak şunlar da A ise A. 8 eksi A kaldı. 8 eksi B hop geldi. Şimdi buraya baktığımızda bak. Büyüğünün yarıçapı 6. Hocam yoksa bunun da mı iki katı bunun çevresi? Harikasın. <laughs> Taralı çevre iki katı. Ama şimdi iki katı diye ezberleme, nedenini bil. Şurayı uzattım. Bunun yarıçapı A olsun. Burası da A oldu. Burası 6 değil mi büyüğünün yarıçapı? O zaman buraya ne kalacaktır? 6 eksi A. Burayı uzatalım yarıçap. B ise burada B değil mi? Bunun yarıçapı 6 değil mi? O zaman buraya ne geldi? 6 eksi B. Peki o zaman şunun çevresi nedir? 6 eksi artı A, 6 eksi B artı B. B'ler gider, A'lar gider, hop 12 geldi. Bak burada bana şunu sorabilirsiniz hocam. Merkezini birleştirme tam değdiği noktaya gittiğini nereden anlayacağız? Onu şöyle anlayacağız. Şimdi burada bir ortak teğet çizsem ikisine de çizebilirim. Bu da o teğete dikiniyor. Büyüğü de dikiniyor. Dikinmesi için aynı noktaya inmek zorunda. Başka yere dikinemez ki. Aynı noktaya şöyle mi dikinecek yani? Önceki yarıçap 6, 6, 6. A ise 6 eksi A, B ise 6 eksi B. B ise B, A ise A, çat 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 A'lar B'ler gitti 12. Şimdi burada bir şey fark edeceğiz arkadaşlar. Şuradan bir ortak teğet çizim ikisine de. Çizdiğim zaman değiyor değiyor mudur bak. Değiyor değiyor mudur? Değiyor. Peki bunda da değiyor değiyor mu bu çembere göre de? Evet değiyor diyor. Yani şuraya kadarlık kısmı söylüyorum. Evet değiyor. Perfect triple. Yani bura 90. Hocam onu başka türlü ispatlayın dersen de şöyle ispatlarım. Bura AA, bura BB. 2 artı 2 B 180 olduğuna göre A artı B 90. Ne 4 5 hemen söyle. Harikasın ya. Mükemmelsin. Kök 41 4 5. Çok iyisin ya. Ya bir an var ya 3 diyeceksin o kadar korktum ki. Direkt kök 1 dediğin için seni tebrik ediyorum. <laughs> Değiyorlardan bunlar eşit. Değiyor'dan bunlar eşitse 3 eşitse burada 90 perfect triple 5 4 ise kök 41 Pisagor yaparak yaptık. Nasıl geldi? X kare 5'in karesi artı 4'ün karesinden x kare 41'den hop kök 41 geldi. Devam. Şuraya A diyelim. Şuraya A diyelim. Şuraya da B diyelim. Şimdi soruda ilerleyemiyoruz. Neden? Çap var, yarım bir daire var. Şu dikdörtgenin alanını soruyor. Bu tür sorularda bakın şöyle bir dikiniyorsa lütfen ama lütfen şunu unutmayın bak. Bak. Anlayanlar fark etti. Bak. Çünkü çapı gören çevre açı 90 değil mi? Çapı gören masum köylü 90. 90 ise o zaman A çarpı B 6'nın karesi. Öklit. Bu çarpı bu.
Harikasın. Evet. Peki o zaman dikdörtgen alanı nedir? Ana! O da AB. Aha! 36 bitti. Bak A çarpı B 6'nın karesi Öklit'ten A çarpı B'den bu alanını verdi. Neden Öklit oldu? Çünkü tepe 90'dan dikiniyor. Peki bura neden 90 oldu? Çünkü çapı gören çevre açı 90 derecedir. Doğru mu? Şöyle yarısı 180 değil mi çemberin? Onu gören çevre açı yarısıdır, 90'dır. Hatta şuradan da yapsa 90, şuradan da yapsa 90. Bunu biliyorduk. Devam. Dikdörtgen demiş. Yine buraya AA diyelim. AA. Şurası da B olsun. Bu sefer yine burada 90 çünkü dikdörtgen dolayı. Yine hemen hareketimize geçiyoruz. Oley be, işte bu. AB 36. Bak şimdi. AB 36. Niye? Dikdörtgen alanını sormuyor ki. A artı B'yi soruyor. Bak şimdi A artı B'yi soruyor. Ve şurada kök 28 varmış. Orada da Pisagor yapalım gelin. Nedir? A kare artı B kare eşittir. Kök 28 karesi 28. Hadi matematik bilgisi. Bu ikisini biliyorsam A artı B'ye geçemez miyim? Neydi A artı B'nin karesi? Hadi söyleyin A artı B'nin karesi. A kare artı 2AB artı B kareydi. A kare ile B kare zaten 28. A çarpı B'miz zaten 36. 2 çarpı 36 72 artı 28 100 yapar. A artı B'nin karesi 100 ise A artı B kaç gelmeli arkadaşlar? 10 gelmeli. Bize de çapı sorusu cevap 10 bitti. Tekrarlayalım. Şimdi burada şununla şu işte AA, buraya da B dedik. Dikindiğinde geldi şöyle çapı gören çevre açıdan 90 koyup dikten dikinince A çarpı B 36 yazdık. A kare artı B karesinden 28'i veriyordu. Ben A artı B'nin karesini alarak A çarpı B'nin 36 koyduk. A kare B kare 28 koyduk ve hop A artı B 10 geldi. Çap zaten. 2 ise değiyor değiyor. Bu da nedir? 2'dir. Bak değiyor değiyor unutmayın. Çemberi değiyor. Hatırlarsanız şeyden geliyordu. Yarı çaplar, açıortay. Hatırlayın bunu çok yaptık. 8 ise burada nedir? 8. Şurası kaç oldu o zaman? 10 oldu mu? Evet oldu. O zaman şuradan aşağı doğru böyle dikinersem o 2 aşağı iner. Burası zaten çap. Çap olduğuna göre O'dan TT dikinir, O'dan T dikinir. O zaman burası dediğiniz gibi dik yamuk olmak zorunda kaldı zaten. 8 eksi 2 buraya kaç kaldı? 6 kaldı. Şurada bir Pisagor var. 6 bir şey 10. 6 8 10 geldi ve R'miz kaç geldi? 4 geldi. R'miz kaç geldi? 4 geldi. Bu kadar. Tekrarlıyorum. Dikindim 2 ise buraya 6 geldi. 6 8 10'dan 8 geldi. Yarıçapta 4 geldi. Mükemmel. Buraya geçelim. Şimdi bu ikisinin merkezini birleştiriyorum. Yarıçap 4 ise burada nedir? 4. 9 ise burada nedir? 9. Şu tarafa doğru dikinersem arkadaşlar yamuk ya. 4 bu tarafa geldi. Şuraya kaç kaldı? 5 kaldı. Pisagor yaparsak şurası 13 olduğu için 5 bir şey 13, 5 12 13. X'imiz kaç geldi? 12'dir. Tekrarlayalım.
Şuradan dikindim, merkezleri birleştirdim. 4, 4, 9, 9. Burası 13 oldu. Dikindim. Bakın yamuk dik yamuk yandan baktığını düşün bir an için. Dikindim. 4 ise buraya 5 geldi. 5, 12, 13'ten 12 geldi. Ortak dış teğet uzunluğu. Ortak dış teğet şu. Ortak iç teğet de bu. Çapraz giden. Bak mesela şu ortak iç teğet. Bu da ortak dış teğet. Onlar kendilerinde hep eşit zaten. Yani ikisi soruyor. 1 O 2 arası 13 vermiş. Yani şurası 13 verilmiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burası 2, burası 3, burası 13. Bak izleyin arkadaşlar. Öncelikle 13'ü soru vermiş. Şurayı. Şu 2, 3 vermiş. Yarıçapları vermiş. Ortak iç teğeti soruyor. Bir çemberin ortak dış teğet dediği zaman şunlar oluyor. Ortak iç teğet deyince de şu içerideki çapraz olan teğetler oluyor. Yani şunla şu olabilir. Yani şu x'i kastediyor. Peki şöyle yaparsam arkadaşlar. Şu 3 buraya geldi mi dikdörtgenden dolayı? Çünkü buraya hep 90, 90, 90. 3 buraya geldi. Buraya kaç geldi? 5 geldi. 5 bir şey 13. Burası 13 olduğu için 12. Bize de zaten dikdörtgen dolayı x'imiz kaç geldi? 12 geldi. Tekrarlayalım. Şu merkez arası uzaklık 13'tür. Çat çektim 3 geldi. 5 bir şey 13. 12'dir x'imiz. Devam. Çemberler dik kesişiyorsa merkezleri şöyle şurada birleştiriyoruz. Şu araya 90'ı koyuyoruz arkadaşlar. Buna çember dik kesişme durumu 90 dereceyi koyuyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Kesişiyorlarsa hemen şuraya 90'ı koyacağız. Mükemmel. Hatta 15 20 burası ne geldi? 25. 3'ün 5 katı, 4'ün 5 katı, 5'in 5 katı. 25. Hatta şöyle çekersem bu da yarıçaptan 15'tir. Hatta şöyle burası nedir? 20'dir. Bak çok iyi izleyin. Aa burada deltoid oluştu oysa ki bak şöyle yandan kravat, yandan, yandan kravat. Yani şöyle bir şey, bize KL'yi sormuş ya şu uzunluğu. Deltoidlerde ne oluyordu hatırlarsanız? İkiz kenardan gelenler açıortay oluyordu ve dik kesişip tabanı ikiye bölüyordu. İkizkenar taraftan gelenler değil mi sadece? Peki o zaman ben şu uzunluğu boydan boya 25 bulmuştum. Şu aşağı nasıl geçerim? Yani sorumuz şu. Burası 15, burası 20, şurası 25 ise bunun yüksekliği nasıl geçerim? Ki buna A diyelim, buna B, buna da C diyelim. Ah bacı, elimde değil. Ah sana aşkım minimum, maksimum. Ah bacı. Aslında ah bölü 2 de alanı veriyordu. Bacı bölü 2 de alanı veriyordu. Oradan geliyordu. Çat ikiler geliyordu. Ah bacı buradan geliyordu. 5'e bölelim. Şurası 4, şurası 5. H'ımız kaç geldi arkadaşlar? 12 geldi. Bize zaten yüksekliği sormuş. O zaman burası 12. Aşağısı da 12. Toplam nedir? 24 olacaktır arkadaşlar. Tamamdır, harikasınız. Bu iki çember dıştan teğet. Burada da içten teğet. Bak burada dıştan teğet, burada da içten teğet. Şimdi bakın burada şöyle bir şey var.
İki çemberin merkezini birleştirdiğin an değdiği noktadan geçmek zorundadır. Neden? Çünkü şuradan bir ortak teğet çizelim. Bu da o teğete dikiniyor. Bu da teğete dikiniyorsa bakın 180 olduğu için doğrusu olmak zorunda kaldı. Mesela bu ikisinin merkezi birleşince tam değdiği noktadan gitmek zorundadır. Gerçekten bu da dikiniyor. Büyüğü de dikiniyor. Aynı doğru üzerinde olmak zorunda. Çünkü bağımsız dikinemez ki aynı noktaya. Aynı teğet. Çünkü ortak teğetler. Şöyle merkezleri birleştiriyorsunuz. Bakın iki çember teğet olduğunda bir şekilde birbirine değdiklerinde merkezleri birleştir, dik üçgen oluştur. Merkezleri birleştir, dik üçgen oluştur. Buna alışın çünkü bu çok gelebiliyor. Bakın şimdi. Merkezleri birleştirdim. 4 ise burası 4. Yarıçap 6, A6 buraya dikdörtgen. Yarıçap 6, 6. Bak 6, 6 harika. Burada 90'dı zaten. Burası 6 geldi. 6'sı bir şey 10. Harikasınız. 6, 8, 10. Burası 8. Burayı da zaten yarıçaptan 6 bilmiyor muyum? Yarıçap, yarıçap, yarıçap. Hop. X'e kaç geldi? 2. Tekrarlayalım. Merkezini birleştirdim. Tam değdiği noktadan geçmek zorunda. Onu ispatlamıştık. Ve burada bir dik üçgen oluşturdum. 4, 4, 4. 6 buraya gelmişti. 6, 6, 6. 10 oldu. 6 bir şey 10, 8. 6 çıkarsa 2 kaldı arkadaşlar. Devam. Şimdi burada ne yapacağız? İki çemberin merkezini birleştir. Birleştirdim. Harika. Şurayı devam ettim tam buraya. Şuraya R dersem. Şuraya ne kaldı? Yarıçapın 36 olduğu için 18, 18'den buraya 12 kaldı. 18, 18, 18. R'de buraya ne kaldı? 18 R. Bakın ne yapmış olduk yine biz? Merkezleri birleştir, dik üçgen oluştur. Merkezleri birleştir, dik üçgen. Bak oluşturdum işte. R değer ver hemen. Ver değeri, harikasın. R5 soru bitti. 5, 12, 18, 5, 13 geliyor. Harikasın. Ama göremedin diyelim. R kare artı 12'nin karesi eşittir. 18 ise R'nin karesi diyorsunuz ya, korkmayın. R kareler gidecek zaten buradan. Şunu da açarsam 324 eksi 36R artı R kare çat çat. 324'ten 144 çıkarsa 180 gelir. R de 5'tir. Ne yapıyoruz? Merkeze birleştirip dik üçgen oluşturuyoruz. Hocam neden bura 12 geldi? Çünkü çap 36 bak. 36. Yarıçap 18, 18, 18. Dik üçgen oluşturmuştum. R, R. Çünkü bu da ikisinin yarıçapı. Şunu R, R. Buraya 18 çünkü tamam 18 ya yarıçaptan dolayı. 18 R kaldı. Aha da Pisagor bitti ya da 5 ver 5 12 3. Hemen değer ver burada. Pisagor'a girme bence. Gelelim buraya arkadaşlar. Şimdi bakın kare var. Kareden yukarı doğru kirişe dikinersem kirişi nasıl böler? Eşit böler. Niye öyleydi? Çünkü yarıçap, yarıçap, yarıçap ikizkenar dikindi ikiye böldü. Oradan geliyordu. Kirişe dikinerse ikiye böler çemberde. 4 4. Devam edelim. Şimdi neresi bana yarıçap? Şu da yarıçap. Bak R. Buradan soruyu çözeceğim. Peki şöyle yaparsam bu da yarıçap mıdır? Evet yarıçaptır. Harika. Peki şunun tamamı 8 değil mi? 8. 8 ise burada 8 değil mi? Evet. Ne kaldı buraya? 8 eksi R.
R'ye değer verelim. 5 olacaktır. Harika. Ne yaptık? 8, 8, R, R, 8 eksi R. 4, 8 eksi R, R'ye 5 ver bitti. Pisagor yap gel. Yine geliyor ama bu kare olduğunu unutma arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Devam. Evet arkadaşlar şu sorumuza baktığımızda diyor ki soruda birim karelerden oluşan haritada, bak hep birim karelerden oluşuyor. Her bir birim kare 1 kilometre kareymiş. Yani her kenarı 1 kilometre 1 kilometre olmak zorunda kalıyor o zaman. Güzel. O noktasındaki helikopter en kısa yoldan A, B, C, D ve E şehirlerinden birine gidecektir. 4 kilometre yetecek kadar yakıtı olduğuna göre gideceği en uzak şehir hangisidir? Şimdi sıra sıra götürelim. Önce A'ya götürsek ne kadar yakıtımız var? 4 kilometre. Şurada Pisagor var, gördünüz mü? Şurası 1 birim, şurası 3 birim. 9 artı 1 burası kök 10 arkadaşlar. Pisagor yapabilirsiniz siz de. Sonra şuna çekelim. Şurası kaç oldu? Şurası 3, burası 2. Burası 2, burası 3. Ne olur arkadaşlar o? 2'nin karesi artı 3'ün karesinin karekökünden. Yani kök 13 geldi şurası. Çok güzel. Sonra şurayı bulalım. O da şuradan bulacağız arkadaşlar. Şurası 1. Şurası 4 oldu. Şuradan 1 artı 16 kök 17 geldi şurası da. Kök 17 geldi. Şimdi D'ye bakalım. 2 2'den burası 2 kök 2. Yani kök 8 diyebiliriz arkadaşlar. Yani A, A, A kök 2. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Burası da arkadaşlar fark ederseniz şurası komple 3 ve burası da 3. 3 3 ise burası 3 kök 2. Yani kök 18. Şimdi gideceğimiz uzaklar bakın. Kök 10, kök 13, kök 17, kök 8, kök 18. Bizim yakıtımız ne kadar? Uzunluk kök 16 değil mi? 4 kök 16. Gidebileceği en uzak köy. Şimdi E'ye gidemez. Kök 18 gidemez. C'ye de gidemez kök 17. Şu üçüne gidebilir. İçinde gidebileceği en uzak kök 13. Arkadaşlar orayı bir tekrarlayayım. Şimdi bizim yakıtımız kök 16 olduğu için arkadaşlar kök 18 ve kök 17'lik yola gidemez. O şehirlere gidemez. Hangilerine gidebilir? A'ya, B'ye, D'ye gidebilir. Onun için de en uzak gideceğimiz köy kök 13 ile B şehridir arkadaşlar. Çözerken köy kullanmış olabilirim. Çok normal çünkü ÖSYM'de bunun köy versiyonu gelmişti. Orada da çok çözdüğüm için köy şehir karıştı. Sıkıntı yok. Tamamdır. 6'yı arkadaşlar alfa derece dersek, 8'e de beta derece dersek. Bakın alfa beta derece dersek. Ne yapalım bak şimdi. Toplamı 180 ya. Nasıl bağlantı kurabilirim? Toplamı 180. Nasıl bağlantı kurabilirim? Keşke şu betalık kiriş bunun yanında olsaydı. Bunun aynısından buraya çizdik diyebilirsin. Ya da bunu buraya kaydırdık diyebilirsin. 8'e de yine aynı derece gelmeyecek mi? Gelecek. Alfa artı beta 180 olduğu için hoppa çap oldu.
Çapı gören çevre açı ne oldu? 90 oldu. 6, 8, 10'dan şunlar kaç geldi? 5, 5 geldi. Bize yarıçapı sormuş. Cevap kaç olacaktır? 5 olacaktır arkadaşlar. Tekrarlayalım. Şimdi bu kirişlerin yayları 180 olunca bu kirişi bunun yanına getirdim. 180 çap oldu. Peki çapı gören çevre açı 90 derece. Yani bildiğim burası 90 olmak zorunda. 6, 8, 10 oldu. Yarıçap 5 geldi. Yarıçap sormuş 5. Bitti. Birim karelerden oluşan şekildeki kağıt üzerine PR doğrusuna R noktasında bak bu noktada T olacak biçimde merkezi A, B, C, D, E'den biri olan çember yayı çiziliyor. Buna göre çizim çember yayının merkezi hangi noktadadır? Burada şeyi düşüneceğiz. Bu çemberin merkezi yani teğet olduğu noktada dikiner miydi? İnerdi. Bak hatırlayın. Bu doğru nasıl geliyor? 3'e 1 geliyor. 3 dikey 1 yatayla geliyor. Ona dik olan ne oluyordu? 3 yatay 1 dikey olmuyor muydu? Hatırlayın. Bak dik olan bak. 3 dikey 1 yatayla 3 yatay 1 dikey olmak zorunda. Bakın dik olduğuna göre. O zaman burada dikse hop şöyle geliyor. Devam edelim bunu. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim. Hop bak. Şura merkez olabilir. Devam edelim. 3'e 1 3'e 1 hop. Şura merkez olabilir. Bak gidiyor. Bunlar içinde merkez hangisi olabilir? E olacaktır. Diğerleri olamaz. Tekrarlayalım. Önce şeyi hatırlamamız lazım. Şimdi mesela şu 2'ye 1 geliyor. Sonra dik olan doğru 1'e 2 olur arkadaşlar. 3'e 1 geliyor. Sonra dik olan doğru 1'e 3 olur arkadaşlar. İşte 4'e 1 geliyor. Sonra dik olan doğru 4'e 1 olmak zorunda. Yani 4 dikey bir yataysa 4 yatay bir dikey. 3 dikey bir yataysa 3 yatay bir dikey. Tam böyle ters oluyor yani o noktada. Ha eğimden de anlatırım. Bunun eğimi 4'tür. Bunun eğimi ise geniş açılı ya bu tarafta eksi 1 bölü 4'tür. Eğimleri çarpımı eksi 1'dir gibi de yorumlanabilir. Ama şimdi analitiğe girmedik ki kafa karışsın istemiyorum. O yüzden bu 3'e 1 geliyor. Sonra dik olan doğru 1'e 3, 1'e 3 olur. Bu da merkez olabilir. Bu da merkez olabilir. Böyle gidiyor. Hangisi aralarında merkez olabilir? E olabilir. Bitti. Tekrarlayalım. Şimdi bu doğruya bu noktada teğet olduğu için merkezden oraya dikinmek zorunda. Hangisi merkez olabilir diyor. Dolayısıyla bu 3'e 1 geldiği için 1'e 3 gitmeli. A bu olur, bu olur, bu olur gidiyor. O zaman E olacaktır. Devam. Şimdi buraya baktığımda O'dan teğete dikindim. Sonra şuradan da çekince çapı gören çevre açı 90 derece oldu. Bu da 90, bu da 90. O zaman buna paralel oldu mu? Oldu. Harika gidiyoruz. Peki buraya RR desem küçük çemberin yarıçapı. Merkez büyüğünün yarıçapı. 2R ise bu da 2R oldu mu? Oldu. Şimdi baktığımızda paralel olduğu için benzerlik yapabilir miyiz? 3R'nin R'ye, X'in 2'ye. 3R'nin R'ye, X'in 2'ye arkadaşlar. Buradan X'imiz kaç geldi? 6. Hocam nasıl yaptınız? Normalde x'in x artı 2'ye 3'ün 4'e de yapabiliriz. Ama yandaki oranlar direkt x'in 2'ye 3r'nin r'ye de diyebilirsiniz. Ve ben de öyle yaptım. Cevap 6 geldi. Tekrarlayalım. O'dan teğete dikindim. Şuradan çekip çapı gören çevre açı 90 dedim. Paralel oldular. Sonra burası RR ise 2R, bu da 2R oldu. 3R'nin R'yi x'in 2'ye benzerlik bitti. Sen x'in x artı 2, 3R'nin 4R'de aynı şeyi bulacaksın. Devam. Çemberde kuvvet müfredatta yok ama bize kolaylık sağladığı için anlatıyorum. Çünkü bunu ÖSYM sorarsa zor bir soru diye sorar ama sen bunu bildiğin için tak diye çözersin.
O çözümünü de anlatırım şimdi size. Yani kuvvetsiz çözümü de. Şimdi gelin. Teğetin karesi A çarpı artı B'dir. Neymiş? X kare A çarpı artı B. Önce ilk D değer sonra son D değeri çarpınca teğetin karesini veriyormuş. X de yarıp geçiyorsa direkt A çarpı artı B eşittir C çarpı C artı D'dir. Direkt çarpıyoruz bunları. İçeride ise direkt çapraz çarpıyoruz. A çarpı C, B çarpı D bitti. Bak direkt çarp geldi. Mesela soru bu olsun. Hadi söyleyin. Teğetin karesi evet eşittir 2 çarpı 2 artı x. Buradan 16 eşittir 4 artı 2x'ten 12 eşittir 2x. X'imiz kaç geldi? 6. Soruyu yaptık. Tekrarlayalım. 4'ün karesi 2 çarpı tamamı dedim 2 artı x. Oradan x'imiz 6 geldi. Mesela bunu ÖSYM sorarsa ve kuvvetle müfredatta olmadığı için iptal mi edilir? Hayır. Der ki ÖSYM şurayı çekseydin alfanın gördüğü yay 2 alfa olduğu için şu da teğet kiriş açıdan alfa olur mu? Bak alfanın gördüğü 2 bu da alfa olur mu? Olur. Şuraya beta diyelim şimdi. Alfa beta fıçık fıçık alfa beta fıçık fıçık benzerliği yapsaydın. Alfanın gördüğü 2'nin alfanın gördüğü 4'e oranı fıçın gördüğü 4'ün fıçın gördüğü x artı 2 ve çarparsanız bunu bulacaksınız. O zaman teğetin karesi bu çarpı bu yapmak mantıklıymış. Mesela iç kuvvet. Direkt çarpıyoruz direkt. 2 çarpı x 3 çarpı 4. X kaç geldi? 6 bitti. Hocam bunu sorarlarsa nasıl yapacağız? Şuradan çekiyorsun. Buradan da çekiyorsun. Alfanın gördüğü 2 alfa ise bu da alfa. Beta'nın gördüğü 2 beta ise burada nedir? Beta aynı yeri gördüğü için. Ama buralarda eşit. Beta'nın gördüğü 4'ün beta'nın gördüğü x ise alfanın gördüğü 2'nin alfanın gördüğü 3 ediyorsun. Bitti. Şuradan bir tane teğet çektim. Teğet. Şimdi bu teğeti çektiğime göre şuraya alfa dersem alfanın gördüğü yay 2 alfa değil mi? Yine alfanın gördüğü 2 alfa değil mi? Yani şunu kastediyorum. Şuradaki yayla şuradaki yayın dereceleri eşit değil mi? Çemberde açıda yapmıştık bak. Alfanın gördüğü 2 alfa, ters açı 2 alfa. Hatta şey size demiştim. Şöyle S harfi var bak, S harfi. Şununla şu eşit oluyordu. Derece türünden eşit oluyordu. Bu da 2 alfa, bu da 2 alfa. Dereceleri eşit oluyordu. Bunu niye söyledim? Bütün çemberler benzerdir. Bir de oradaki yay dereceleri eşitse, aynıysa oraya düşen kiriş uzunlukları bununki 2, bununki 3. Demek ki aynı dereceyi 2 ve 3 düşünüyor. Bunun benzer konu 2 bölü 3'tür. Yarıçap oranı 2 bölü 3'tür. Ama alanları oranı 4 bölü 9'dur. Yani buraya düşen alana 4S dersem şuraya düşen alan 9S'tir. Bitti. Tekrarlıyorum. Şurayı çekince 2 alfa burası alfa, alfa 2 alfa. Yani aynı dereceye düşen kiriş oranları benzerlik oranı olur. Çünkü bütün çemberler benzerdir. Dolayısıyla aynı dereceye düşen 2 ve 3 olduğuna göre benzerlik oranı 2 bölü 3'tür. Alan oranı 4 bölü 9'dur. 4S 9S. Mesela şöyle de olur. Şuraya 4R dersen buraya da 9R diyebilirsin mesela. Tamamdır. Şimdi bak buradakine bakalım. Yine aynı mantık. Alfanın gördüğü teğet kiriş açıdan bu da 2 alfadır.
Büyükte de 2 alfadır bak. Bu da 2 alfa, bu da 2 alfa. 2 katı. O zaman bu yayla bu yay aynı dereceye sahip. Aynı dereceye sahipse bu ikilik uzunluk, diğeri de üçlük uzunluk. O zaman benzer oran 2 bölü 3 oldu mu? Büyük küçükle büyük. Karesi nedir? 4 bölü 9. O zaman şu S1 yerine 4S koyarsam 3'e 9S olması için bak burada 3 burayı gösteriyor 9. O zaman şuraya kaç S kalmalı? 5S. Çünkü bak ikilik kirişe 4S, üçlük kirişe de 9S. 4S 5 kaldı iç içe. Burada bağımsızdı. Ve buradan S1 bölü S2 soruyorsa cevap 4 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Tamam. Tekrarlayalım. Demek ki aynı derece alfanın gördüğü 2 alfa, bu da 2 alfa olunca yay dereceleri aynı olduğu için aynı dereceye düşen 2, aynı dereceye düşen 3, çapları 2 bölü 3 ama alanlar 2 bölü 3 4 bölü 9. Buraya 4S, buraya 9S'ten 5S kaldı arkadaşlar. Umarım anlatabildim. Devam.